Adamlara da söyle, karım o parayla ev almayı düşünüyor de, işte bu kadar.
Ne? Tüh, ev mi?
Evet.
Sende vizyon yok Serpil.
Evet, yok.
Biraz büyük düşün yavrucuğum, biraz büyük.
Düşünemiyorum yavrucuğum, maalesef düşünemiyorum.
Serpil yazık, ayağımıza kadar gelmiş fırsatı mahvediyorsun yani.
Çok öyle fırsatlar geçti eline.
Ne oldu yavrucuğum? Devamlı engellendik.
Ben mi engelledim?
Evet canım. Bırak artık. Ben de kendi ayaklarımın üstünde durayım Serpil. Kendi irademle, kendi inisiyatifimle, kendi işimin sahibi olayım. Bıktım mı mafya bozuntusu Yavuz'un yanında ikinci adam olmaktan ya?
Hiçbir işte tutunamadın ki kardeşim.
Öyle mi? Neden?
Dürüst değilsin çünkü.
Dürüst değilim ha?
Evet, değilsin.
Yazık yazık. Sonunda bunu da söyledin kocana. Tüh!
Asıl sana tüh.
Ay ne bağırıyorsun anne, ayıp olmuyor mu?
Aman sus be sen de. Terbiye mi edeceksin bizi bu yaştan sonra?
Ne var kızım? Güzel güzel konuşuyoruz şurada, ne var?
Bu nasıl konuşmak baba?
Sen gitmiyor musun üniversiteye?
Ali'lerle gideceğim.
Bak, bacak kadar çocuğun altında araba. Biz de burada iş adamı geçiniyoruz sözde.
Bu kız üniversite açıldığından beri boş boş gidip geliyor, haberin olsun.
Ne oluyor kızım? O kadar para döktük biz.
Ben de anlamadım, bazı derslerin hocaları yokmuş.
Olmaz öyle şey. Şerefsizim veririm medyaya, tak! Reality şovlardan birine. Keriz miyiz biz burada? Eğitimde skandal. Tak tak! O kadar çevremiz var bizim de. Ha!
İşlerimiz maşallah gittikçe açılıyor Davut.
Çok şükür Ulviye.
Para kesiyoruz anne. Bu doğalgaz işi. Oo.
Al. Kimsenin yanında böyle konuştuğunu duymayayım bir daha.
Aman yavrum, çok hırsız var ortalıkta.
Maşallah de.
Maşallah bize anne. Baba biz vergi mi kaçırıyoruz yoksa?
Aa, o nasıl söz oğlum? Her şeyimiz tamamen kanuni.
Rahat dur abi hadi.
Yere bırak o iti.
Ona it diyemezsin baba.
O bir it. İt derler onlara bizim köyde.
Davut, ben şöyle bir hesap yaptım.
Hesap mı yaptın?
Hı hı, evet, hiç rentable çalışmıyor bu dükkan.
Allah Allah.
Dinle babaannemi.
Al. Dürtme beni. Babalar dürtülmez. Anlat bakalım Ulviye Hanım. Neymiş kusurumuz?
Önce telefonlarınız Davutcuğum. Olmaz, size bir telesekreter almamız lazım. Dilek orada kendi işine bakıyor. Bugünden itibaren geliyorum başınıza. Temizlik de yapmamız lazım.
Sen yorulma anneciğim. Bakıyor kız ne güzel yumuşak yumuşak. Notlarımızı da alıyor.
Al. Annen konuşuyor.
Evet yavrum, kesme sözümü, çok ayıp.
Devam et.
Ondan sonra size bir de station araba almak lazım.
Aa, uğraşamam ben arabayla Ulviye.
Baba harika, dinle annemi.
Dürtme beni.
Hı hı. Lazım Davut. Çok taksi parası veriyorsunuz.
Evet baba, ne güzel kendi arabamızla öyle yumuşak yumuşak.
Al. Annem konuşuyor.
Cafer amca geldi.
Hı hı. Al kuponlarımızı yavrum.
Günaydın.
Buyurun. İyi günler. Ne haber tertip?
İyi ne olsun. Araba alıyoruz.
Oh çok iyi. Hayırlı olsun.
Anne, arabalı kupon.
Düşünüyoruz bakalım Cafer Efendi.
Sabri Bey de sizi soruyor. Pek telaşlı. Apartman yöneticiliğine adaylığınızı koyacağınızı duymuş da.
Hı hı. Evet efendim, duysun. Bu işin gizlisi saklısı yok. Koyacağım.
Oh söylemezsem. Bu yıl inşallah oy birliğiyle. İyi günler.
Koy anne. Arabamızı alırız, öyle gezeriz yumuşak yumuşak. Nasıl döndük Macaristan'ı baba?
Yeneriz oğlum. Ne demişler? Türk gibi kuvvetli.
Kim bunlar? Ali Bey'in arkadaşları mı?
Beraber karşıya geçecekler.
İyi vallahi. Adamın arabası Bostancı dolmuşuna döndü.
Aynen.
Ne diyor yukarıdaki Alaman bozuntuları?
Tamam diyor. Koyacakmış adaylığını.
Koysun bakalım.
Üniversite harçları için siz de imza topladınız mı? Protesto. Toplayın.
Allah Allah. Gençlere gösterdiği yola bak şu baykuşun. Anarşist ruhlu.
Evet efendim. Ruhunda var adamın. Terörist.
Herkes imza versin. Bak arttırabiliyorlar mı üniversite harçlarını?
Başladı Cemil efendim.
Merhaba koçum. İyi günler komşum.
Selam efendim, işe mi?
İşe komşum. Vaziyeti el koyduk.
O efendim, ne güzel ne güzel. Cafer yardım et Yavuz Bey'e.
Buyurun. İyi günler.
İyi günler koçum. Sahip ol canavara.
Olmam mı efendim? Ah canım. Prens, hakiki prens.
Maşallah efendim. Pek büyüdü küçük bey.
Ellerinden öper amcası. Nasıl oldu büyük hanım?
Çok şükür efendim. Kırık değilmiş. Merhem sürdük sardık.
Oh, Allah afiyet versin. Sahip olmamız lazım böyle teyzemiz gibi tarihi eserlerimize.
Olmaya çalışıyoruz da efendim. Maalesef yaşlılık pat pat düşüyor.
Eyvallah komşum.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Ha efendim.
Buyur komşum.
Efendim, sizin hanım arkadaşla ilgili.
Ellerini oynatmadan konuş komşu.
Özür dilerim.
Ne olmuş hanım arkadaşımıza? Vatandaşa carçurt mu var?
Efendim, maalesef apartmanda bazı çatlak sesler.
Nefeslerini keserim şerefsizim. Kimmiş? Gırtlaklarım. Ne karışırlarmış benim özel hayatıma?
He, ne yapar Yavuz Bey adamı?
Söyledik efendim, ne karışırlar?
Kim bunlar koçum? Kızım bekliyorlar.
Ali'nin arkadaşları.
Dağıtırım şerefsizim.
Katil gidiyor Sevim.
Gidiyoruz sayın abim. Emret.
İsteriz biraz. Ispanak, pancar.
Getirelim sayın abi.
Aman bu da fena dadandı ha.
Günaydın.
Efendim hayırlı işler.
Sağ olun. Nasılsınız Sabri Bey? Nasıl oldu kayınvalideniz?
Daha iyi efendim, çok şükür.
Saygılar.
Teşekkür ederim efendim. Sefa ile efendim, sefa ile.
Vay müdürüm. Toplamışsın ördekleri.
Ne yapalım?
Müşteriler bekliyor.
Bunlara da dert oldu ha.
Kaç kişi oğlum bunlar?
Arkaya sıkışırız baba, panik yapma.
Sıkışırız amca, dert değil.
Genç onlar, genç.
Birkaçı buraya gelsin müdürüm yavruların. Sıkışmayın orada.
Yavuz Bey şöyle yapalım. Sen şu anahtarı al. Gene dediğin oldu senin.
<laughs> Oo, Şimdi rahat rahat baba.
Hadi, hadi.
Hadi çocuklar.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Sen de bana gel müdürüm.
Ben de onu diyecektim Yavuz Bey. <laughs> Mümkünse.
Ne demek müdürüm? Yaratırız senin için. Buyur.
Teşekkür ederim.
O kadar. Rahat rahat. Buyurun şöyle.
Tamam tamam.
O kadar efendim, komşuluk arasında. Ne güzel, ne güzel.
Şükrü Bey katille gidiyor Sevim. Arabada yer kalmadı.
Gidiyoruz sayın abim.
Ne üstüne vazifeyse kadıncağızın. Tövbe tövbe.
Yavaş oğlum yavaş.
Takma müdürüm. Gel çocuklar. Eyvallah koçum.
Güle güle.
Vay be. F-16 gibi mübarek.
Allah kahretsin haydut. Otomobil yarışına çıkıyor sanki.
Katil canım, adı üstünde. Katil.
Adı batsın. Gırtlaklayıverirmiş komşusunu. Yani.
Çekil, Çekilin.
Bu yaptığın tam Alman eziyeti Ulviye bize. İş saatinde sırası mı?
Evet Davut, sırası. Böyle pislik içinde nasıl oturuyorsunuz?
Eziyet vallahi. Şimdi bir müşteri gelirse anne.
Gelsin. Ayıp bir şey yapmıyoruz. Temizlik.
Oh. Oh.
Galip, bakma öyle yüzüme. Çabuk içeriden getir yatağını, yorganını buraya.
Tamam yenge.
Dikkat et tertip, fare çıkabilir.
Ha? Fare mi dedin? Fare mi varmış orada? Oh baba böyle böyle. Al. Yapma öyle elinle. Hiç hoşlanmam.
Olur ama Davut, bu pislikte her şey olur. Rezalet.
Oo, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Dankeschön Dilek. Gelsene bak ne güzel köpürttük öyle yumuşak yumuşak.
Güzel konuştum kop. Çarparım şimdi patlatırım ben seni.
Yenge nereye koyayım bunu?
Aa, bu ne?
Çıkar şunu çıkar çıkar.
Nasıl yatıyorsun bunun içinde Galip be?
Pis anne, hiç yıkanmıyor ki.
Haftada bir ters yüz yapıyorum yenge.
Tüh.
Fare çıkmaz mı bunun içinden Davut? Bak!
Tüh kalıbına. Bir şey gördün mü?
Var bir tıkırdı içeride amca.
Ne? Tıkıtı mı dedin?
Kaynıyor baba böyle böyle.
Öl! Yapma böyle böyle.
İğrenç!
Fare mi var?
Gelme sakın Dilek.
Çok korkarım.
Çabuk orada ne varsa getir buraya Galip.
Korkarım yenge.
Tüh, senin kalıbına. Hadi oğlum sen gir içeri.
Yok baba, hoşlanmam ben.
Oo, kolay gelsin. Temizlik mi var?
Fare var Hüseyin amca.
Fare mi? Ana.
Hoş geldin gözüm.
Hoş bulduk ustam. Ben de şöyle bir uğradım.
Sen de korkar mısın Hüseyin amca?
Ayıp be. Delikanlı adamlarsınız yeğenim. Fareden de korkulur mu? Sizi mi yiyecek?
Ah, rica etsem şöyle bir bakar mısınız Hüseyin Efendi?
Bakarız yenge, niye bakmayalım? Fare ne yapar adama? O senden korksun. Hani nerede fare?
Bravo vallahi gözüm.
Tebrik ederim Hüseyin amca. İzlanda karşısına çıkacak ilk 11 gibisin vallahi.
Vur vur illesin.
Sopa vereyim mi Hüseyin amca?
Aa, şamata yok.
Her an çıkabilir Dilek, gelme.
Ölmüş bu.
Ölmüş.
Ha, ölmüş mü?
Ölmüş ölmüş.
Gelme üstüme. Uzak dur gözüm. Aman hoşlanmaz.
Ay gözüm görmesin.
Allah Allah. Ya amma yaptınız, korkacak bir şey yok ya. Fındık faresi fındık, ceset ceset.
Mahsus mu yapıyorsun gözüm? Getirme şu pisi. Hoşlanmam dedim.
Ben de hoşlanmam amca. Sarıl bana Dilek yumuşak yumuşak. Sen de korkarsın çünkü.
Aa, ne yapıyorsun tertip? Aa.
Ya bakın şu telefona biriniz hayrınıza, müşteri arıyor. Geçin geç.
Cafer ne yapıyorsun?
Cemil abilere bulgur götüreceğim biraz köyden. İsteyip duruyor.
Onlara ver sevap. Kadıncağız bütün gün tıkır tıkır dikiş dikip ev geçindiriyor.
Sevap vallahi. Ha, baykuş da içip dursun lık lık. Başka bir şey yok.
Çene yapsın sarhoş. Arttırmış yine birayı.
Artırdı baykuş. Ha, baban fenaymış Gül.
Fena mı, ne olmuş?
Siyatı tutmuş yine. Kütük gibi yatıyormuş.
Aman ben de bir şey sandım.
Öyle deme Gül. Çok sancısı varmış adamın. Baba bu. Ah, akşam bir ziyaretine gidelim.
Yok ben gitmem. Yüzüne bakmam o kadını bundan sonra da.
Kadından sana ne Gül? Bırak şeytan görsün yüzünü. Orası senin babanın evi. Ha. Fasulyemiz de onlarda kalmış.
Senin aklın fasulyede. Dur bakalım lafa tutma beni. Akşam olsun düşünürüz. İşim var hadi.
Fasulye de ne fasulyeymiş Gül. Hmm. Şu domuz görmeden asansöre bir binebilsem... başlar şimdi yine bize yok mu demeye.
Yok aç gözlü. Koklatma sakın ha.
Hmm.
Babacığım aç gözlü, aç gözlü.
Sus aslanım. Ele mi vereceksin bizi?
Geldi mi Türkan Hanım?
Gelecek biraz sonra, ne vardı?
Hah, gelince haberimiz olsun. Büyük hanımın pansumanı yapılacak.
Olur.
Ne o elindeki?
Bulgur. Baykuş istedi de şunda gözü var. Yüzsüz. Vermesen olmaz şimdi.
Ver ver. Herkesten istemeye utanmıyor. Kolayını bulmuş.
Heh, öyle valla.
Kızım bak. Bir daha bu kapının önünde babanlarla o yaptığınız gibi kavga dövüş istemiyorum, haberiniz olsun. Duydun mu?
Duydum.
Ha, çalım yok. Kabahatinizle oturun. Duydun mu?
Duydum Sabri Bey. Bir daha olmaz. Tamam özür dileriz.
Ha şöyle yola gel.
Ha şöyle yola gel. Duydun mu? Duydun mu dedim çatlak çatlak.
Hah, Cafer'dir.
Cafer mi? Ne var bu saatte?
Bulgur getirecekti.
Ha.
Buyurun. Az veren candan demişler.
Teşekkür ederiz.
Cafer buyur.
Yok Cemil abi. İşinizin arasında kalabalık etmeyeyim şimdi.
Gel otur gel. Bir şeyler ikram edelim. Kekimiz vardı Sevim.
Var var. Otur 2 dakika. Çay içer misin?
Zahmet olur yenge.
Ay otur otur, biz de içeceğiz.
Otur.
Nerede biralar? Torbada, bulgurların arasında.
Ha, ne?
Anam, ben de gerizekalılık.
Başka bir şey bulamadın mı?
Tüh, nasıl düşünemedim.
Hiç kafan çalışmıyor ki. Sevim, çaydan başka içecek bir şey yok mu?
Var Cemil'cim.
Anam.
Biramı aldın.
Aldım ya, sürpriz. Bugün çok çalıştın ya.
İkinci biramı içmemiştim zaten Sevim. Soğuk mu bari?
Hayır maalesef. Torbanın dibinde kalmış, sıcak. Çek elini! Tuh sahtekar! Sen de buna yataklık ediyorsun he?
Anam.
Bu yarının istikakı Sevim, bir dakika.
Konuşma benimle. Şimdi fırlatıp atmazsam.
Kaza olur Sevim, birinin başına düşer.
Ama yenge ne yapıyorsun? Yenge bir dakika. Yenge.
Gelmeyin peşimden şimdi kafanızda parçalarım ha.
Bir dakika Sevim.
Bugün de maşallahınız var anneciğim. Bakın ne güzel yiyor Sabri Bey.
Aman efendim aman. Çok şükür. Nazar değmesin de.
Pek severim şu çekirdeksiz üzümü. Soğukmuş da.
Fiyatından haberi var mı acaba? Löp löp yutuyor ama. Pst, pst. Dolaşma ayak altında pis musibet. Senin de mi canın çekti?
Aa, tekmelemeyin yavrucuğu lütfen Sabri Bey.
Tekmelemiyorum efendim. Şımarık musibet. Utanmasa büyük hanımın elinden kapıp yiyecek. Emniyette değil mi efendim?
Emniyette efendim.
Hah, düşmesin de Allah korusun.
Bana mı bir şey söylüyor o gene?
Size efendim size. Bir umumi vekaletname vermiş olsaydınız şimdi maaşınızı da alırdım. Faizler orada boşu boşuna bekliyor. Pst! Üstüme tırmanacak neredeyse musibet.
Fenalık yapmasın hayvana, hakkımı helal etmem ona.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Kim kime hakkını helal ediyor acaba? Buzlu üzümler, günde 2 şişe süt, vitaminler.
Ayla yiyemem, verme artık kızım.
Babacığımın hatırı için. Bakın şu kadarcık kaldı. Ruhu muazzep olmasın.
Yiyemem dedim evladım, zorlama.
Rahmetli de onun üzümünü düşünüyordu. Tövbeler olsun.
Gözünüz üstünde olsun aman efendim.
Tamam efendim, tamam, bakıyorum.
Totoş gel kızım. Üzüm vereyim sana gel.
Daha neler? Zıkkım yesice.
Aman efendim kızın yiyeceği iki tanecik üzüm.
Kedinin üzüm yediğini de ilk defa sizden duyuyorum efendim. Apartman yönetimine el koymaya hazırlanıyorlarmış yukarıdaki Alaman domuzları.
Koyarlar efendim. Siz böyle uyuşuk uyuşuk oturduktan sonra.
Uyuşuk mu?
Evet efendim. Bütün gün evde oturup pinekliyorsunuz.
Öyle mi?
Öyle. Kedi babası gibi.
Ayla Hanım, sözlerinize dikkat edin lütfen, vallahi çıngar çıkar.
Allah Allah.
Sokaklarda gezsem annenize kim bakacak acaba bu halde?
Bahane aramayın efendim. İmaj değiştirin biraz.
İmaj mı? Sakal bırakayım, küpe takayım isterseniz bu yaştan sonra.
Ay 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 Rüknettin tut beni gidiyorum.
Aa, anneciğim nereye?
Ay ay ay.
Anneciniz de imaj değiştiriyor herhalde.
Taş kesildim Hüseyin.
Geçecek eniştem, geçecek, geçecek. Dayanamam seni böyle görmeye.
Öpme öyle. Ezecek misin iblis? Geri dur.
Aman geri dur abi, aksiliği üstünde. Canım desen canım çıksın diyor. Şimdi yersin bastonu.
Yemem yemem. O bastonu kime vuracağını bilir. Eniştem memnun musun? Nasıl, iyi bakıyor mu sultan sana?
Bakıyor, Allah razı olsun. Daha ne bakacak?
Hayır, varsa bir yaramazlığı hakkını avcuna vereyim böyle gelmişken.
Bizim onunla kendi başımıza bir derdimiz yok be abi. Çocukları olmasa... Aa, hele o yılan kızı.
Dedikodu yok, dedikodu yok sultanım.
Bağırtmasana adamı kız. Onun sancısı kendine yetiyor zaten.
Tamam tamam, bir şey demedik. Oğlu da bassın kızı da.
Beddua etme sultanım. Aa!
Kız inadına mı yapıyorsun keçi gibi hasta adamın başında? Kapat şu konuyu. Sinirlenme eniştem, sinirlenme. Siyatiye hiç iyi gelmez.
Ah, köyde hiç bu ağrılar yoktu Hüseyin. Bak geldik başladı.
Rutubet enişte. Benim de şu iki dizim sızlıyor bugün. Havası kötü İstanbul'un. İnsanın memleketi gibi olur mu gözünü seveyim? Kupkuru hava, tertemiz.
Ah, ah, gönlüm hep orada.
Herkes yatağını yorganını yüklenip İstanbul'a geliyor. Biz şimdi köye mi gidiyoruz Halil Bey?
Ah, hasbinallah. Ben öyle bir şey mi söyledim şimdi sultanım?
Kız şimdi sana öyle bir şey diyen mi oldu ki serseri? Azdırmasana eniştemin ağrılarını böyle salak salak konuşup da. Bulmuşsun böyle melek gibi adamı.
Bir ev var enişte.
Hı? Ev mi?
Ev ev. Apartman apartman. 4 katlı. Bitmiş hazır. 5. kata da izin çıkmış. Tak camını penceresini gir.
Hah, buldun yine dağ başında gecekonduların arasında bir yer abi.
Kız, senin hakikaten aklın kıt ha.
Sen de işine gelmeyince hemen harcarsın bizi abi, aşk olsun.
Bir dakika sultanım, konuşuyoruz. Ah!
Buyurun efendim.
Niye satıyorlarmış Hüseyin?
Müteahhit ortaklarıyla anlaşamamış enişte. Satıp hisselerini verecek.
Ha.
Ya o bakımdan da kelepir. Peşin param olsa senin gibi hemen alırım.
Konuşma öyle Hüseyin, yerin kulağı var.
Kim bu şimdi?
Oğlu gelmiştir Nedim Bey, ömür törpüsü.
İyi günler.
İyi günler, buyur.
Cafer geldi enişte.
Aha! Onun yanında ev işini konuşma sakın.
Deli misin enişte? Ağzımı açmam.
Babacığım nasıl oldun?
Ah, görmüyor musun halimi iblis, nasıl olacağım? Ah,
Adam ölse haberleri bile olmayacak.
Geldik işte Sultan Hanım. Herkesin işi var.
Gel bakalım hayırsız damat gel.
Öpeyim babacığım.
ah, ah. Gülsüm nerede?
Muayenehanede babacığım. O da işi bitince gelecek.
Gelmesin istemez bundan sonra. Ne ölüme ne dirime.
Hı? Tövbe de sultanım, o nasıl söz? Aa!
Ya insan düşmanına söylemez böyle kız, tövbe.
Ayıp şeyler bunlar akrabalık arasında Sultan Hanım. Kin gütme. Ah biz de fasulyemizi siz de unutmuşuz babacığım.
Hı? Fasulye için mi geldin buraya iblis? Bir nasılsın demek yok mu?
Ayıp be ayıp.
Tabii onun için geldi. Başka niçin gelecek?
Olur mu babacığım? Biz öyle insanlar mıyız?
Hadi hadi, biz biliyoruz mallarımızı.
Hayır! Güzel konuşun! Nifak saçmayın aile arasında. Ah!
Yahu yapmayın bunu be aman. 3 kuruşluk fasulye için.
Bak hala konuşuyor iblis!
Ah, ah! Enişte ben.
Aman aman be, tut çeneni sen de Hüseyin.
Abi, adam bana iyi gelir, çapkınlık yap ara sıra diyor.
Hı. Kim diyor?
Katil Bey, Yavuz Bey.
Ha.
Bu sabah o getirdi beni.
Yap oğlum, yapabiliyorsan.
Aa, dalga mı geçiyorsun abi?
Ya, <laughs> yapamazsın ama sen. Yeteneğin yok. Ağzına yüzüne bulaştırırsın sen.
Abi, sen yapıyor musun yoksa?
Ha. Yok oğlum, bizden geçmiş. Ben de beceremem. Karımı seviyorum ayrıca. Yapamam öyle şey.
Ben de seviyorum abi. Bana göre değil o işler.
Ha Şükrü.
Ha.
Tahta kafanın yanında soramadım. Babamlar ev hisselerini müteahhite mi devretmişler?
Ya, olmaz öyle şey abi, ben duymadım.
Mine söyledi de bu sabah. Hacer Hanım ağzında öyle bir şeyler gevelemiş. Cem de olabilir diyor.
Bize tanışmadan yapmazlar öyle şey abi. Yaptılarsa çok bozulurum.
Ben de bozulurum. Bir daha hiçbir işlerine karışmam şerefsizim. Biz burada eşek başı mıyız?
Hoş geldin. Şimdi seni konuşuyorduk.
Öyleymiş.
Otur Hacer Hanım, affedersin. Ayakta dikilme. İş bitince gideriz.
Bir şey içer misin?
Demet kim geldi? Ha sen misin Hacer Hanım? O ne elindeki?
Büyük hanım verdi, Allah razı olsun. İyi insanlar. 10 milyon da para verdi.
10 milyon mu? İkramiye falan mı çıkmış?
Hayır canım. Evlerini sattılar, haberiniz yok mu? 5 milyar almışlar.
5 milyar mı?
Niye söylüyorsun Hacer Hanım? Ya kimse bilmiyorsa?
Herkes köşe dönüyor son günlerde maşallah. Bir biz böyle kaldık.
Gel.
Efendim hayırlı olsun. Hiç haberimiz olmadı.
Neymiş o?
Hüsnü Beyler evi satmış 5 milyara.
Aa.
Duydun mu Şükrü?
Duydum abi, duydum. Küserim vallahi, konuşmam.
Ben de. Bakmam yüzlerine. Sen nereden duydun Ergun?
Hacı Hanım geldi de ona da 10 milyon ikramiye vermişler.
İkramiye ha. Tamam. Aç telefonu, biz evlat değil miyiz baba diye sor. Hadi.